Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, dün Türkiye Letonya maçının skorunu doğru tahmin ettim. Kendime yemek ısmarlayabilirim. Yani bir Allah'ın kulu da demiyor ki ya fakir yemek param bizden, süper chatten al sana şu kadar yemek parası. E nerede o günler? Tabii bir gün bizim de zengin takipçilerimiz olacak Dilan Polat gibi inşallah. Yayınımızı şuradan beğenelim, paylaşalım arkadaşlar. Haberler gelsin. Kemal Kılıçdaroğlu yıllarca Erdoğan'a diktatör dedi durdu. Şimdi gelinen nokta şu. Kongrelerden sonra kim parti aleyhine konuşursa, gider televizyonda partiyle ilgili bir şeyler söylerse, bunu tartışma konusu yaparsa onu partiden uzaklaştıracağım diyor. Ve birileri alkışlıyor.
Kim kongrelerden sonra parti aleyhine konuşursa, partiyi televizyonlarda tartışır hale getirirse kimse kusura bakmasın, onu partiden ayıracağım. Kimse kusura bakmasın. Kimse. Çok açık, çok net söylüyorum.
Yani yıllarca Erdoğan'a o kadar laf söyleyip dönüp Erdoğan'ı taklit etmek, yani Kılıçdaroğlu'na göre, şöyle bir düşünmemiz lazım ya. Şöyle bir düşünmemiz lazım. Gerçekten birileri Kılıçdaroğlu'nun gitmesini istemiyor. Kılıçdaroğlu gideceğini biliyor. Ve gitmemek için de birileri ona böyle yaparsan daha güzel olur diyor. O da onu yapıyor. O da onu yapıyor. Bu şu an budur abi. Bundan başka bizim düşünebilecek, görebilecek bir şeyimiz yok. Eğer bu taktiği diktatör dediği, tamam mı? Benim biricik reisimden, dünya liderimden almadıysa neyim lan? Vallahi bak. <laughs> Yemin ediyorum bak, kesin Erdoğan demiştir buna. Oğlum yıllarca bana diktatör dedin lan. Ha? Sen de benim yolumdan git o zaman <laughs> Allah aşkına. <laughs> Yani muhtemelen ya, gerçekten olamaz böyle bir şey ya. Bilmiyorum, bilmiyorum. Oh, Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbi ya. Biz nasıl bir devre denk geldik ya. Yani ne bileyim ya, vallahi bilmiyorum. Öyle bir boşluğa düşürdün ki bizi ya Rabbi. Ben nereye gidiyorum? Aklım, aklım gitti la. Bir çay, çay da yok ki, çay da yok. Efendim İstanbul'da bir çiftimiz sokakta yürüyor. Bu sırada yanlarından geçen bir erkek laf atıyor. Davut, kız arkadaşına laf atan erkeğe tepki gösteriyor. Bıçaklanıyor. Hastanede hayatını kaybetmiş. Şimdi arkadaşlar, kadının kıyafeti normal bir kıyafet. Yani kıyafette bir problem yok. Genelde insanların aklına o gelir ya, kadının kıyafeti. Burada bir problem yok. Maalesef işte hayat bu kadar ucuz ve sokaklar ipsiz sapsız neye düğü belirsiz tiplerle dolu. Tamam mı? İçen, sıçan, yiyen her türlü pislik sokakta.
Belli bir saatte dışarıda olmaman gerekiyor. Bu hangi saatte yaşandı bilmiyorum. Saati yazmıyor. Yani buna dikkat etmen gerekiyor. Genelde takipçilerimden, Instagram'da konuştuğum, muhabbet ettiklerimden gelen tepkiler böyle. Abi şu saatte şuradan yürüyorum, İnsanlar bana laf atıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Çıkamayacak mıyım, şunu yapamayacak mıyım? Yani çıkamayacaksın. Çıkamazsın. Çıkamazsın abi. Orta Doğu'nun bataklığı olmuş bir ülkede yaşıyorsan, hayatta kalmak istiyorsan buna dikkat etmek zorundasın. Yani ne oldu? Kim vurduya gitti burada bu çocuk. Öldü gitti. Ya bir laf atma yüzünden buralara geldi. Onun için her zaman yani hazır bu, bu tarz şeylere hazırlıklı olmak lazım. Hazırlıklı olmaktan neyi kastettiğimi anladınız arkadaşlar. Her şey olabilir. Ya senin anan ağlayana kadar onun anası ağlasın. Tamam. Senin anan ağlayana kadar onun anası ağlasın. Diyeyim. Olayı burada bitireyim. Gelelim. Şu konu bu konudan ayrı bir muhabbet. Arkadaşlar bakın. İçki içebilirsiniz. İçin. Hiç umurunda değil. Ama hal ve hareketlerinize dikkat etmek zorundasınız. Erkek olsun kadın olsun fark etmez. Birisine söz verdiyseniz buluşmak için ve dediyseniz senle buluşmaya alkolsüz geleceğim, içmeden geleceğim dediyseniz sözünüzde durun. Sözünüz, söz namustur. Sözünde duracaksın. Sözünde duramıyorsan alkollüysen gelmeyeceksin. Tamam mı? Ve geldin alkollü halde oturdun masasına, muhabbet ettin. İnadına adamın gözünün içine baka baka içmeyeceksin. İçiyorum. Hadi bir şey söylesene. İçiyorum. Hadi engel olsana. Bu nedir biliyor musun? Bu senin acizliğini, bu senin ne kadar kişiliksiz, karaktersiz olduğunu gösterir. Bu senin ucuz kadın, ucuz erkek olduğunu gösterir. Ucuzsunuz yani. Senin orada içmenin bir mahsuru yok, iç. Senin inadına içiyorum. Senin inadına içiyorum diyorsan karşındaki adama veya kadına, tamam mı? Üstüne bir de çantandan çıkarttığın o içki şişesini gösteriyorsan, bak bunu da içeceğim diyorsan sen ucuzsundur. Tamam mı? Sen ucuzsundur. Heh. Bir ikincisi, bir mekana gidildiği zaman o mekanın çalışanlarına saygı gösterirsin. Hayvan muamelesi yapamazsın. Yapma bunu. Kulağına küpe olsun. Tamam, hayvan muamelesi yapma. O insanlar yaşını başına almış olanlar da var. Babam dedem yaşında. Normal genç arkadaşlarımız da var. Ekmek parası için gelmişler oraya. Gel gel gel.
Koy. Koy. Niye bakmıyorsun? Bak görmedi. Bu nedir bu? Bu nasıl bir ucuzluktur ya? Bu nasıl bir insanlıktır ya? Yani cebinde istediğin kadar paran olabilir. Çok zengin olabilirsin. Ama insan değilsen yanında kimse olmaz. Hep mutsuz olacaksın. Hep acı çekeceksin. Tamam mı? Hep acı çekeceksin. Neden neden diye sorguluyorsun ya hani. Ya neden böyle oluyor? Neden benim ilişkilerim böyle değil? Neden ben böyle değil? İşte bu yüzden. Bir kere yanına gelen ne bok olduğunu görüyor. Ne pislik olduğunu görüyor ya. Bu pislik diyor ya. Bununla olmaz diyor ya. Cebinde parası olsa bile olmaz diyor insan. Sen git bak maddi durumu çok kötü olan birisini bul. Çok yakışıklı olsun çocuk. Çok yakışıklı olsun. Otur onunla sevgili ol. Seninle sadece bir akşam yemeği yesin. Yemin ediyorum sana bak fakir olduğu halde seninle evlense, sevgili olsa hayatım kurtulur diyecek birisi bile olsa gider. Çünkü sen öyle bir pisliksin. İşte pislik olmaman lazım. Pislik olmaman lazım. Kadın dediğin bir mekana girdiği zaman duruşuyla, asaletiyle bu erkek için de geçerli, kendisini belli etmeli. O mekanda çalışanlar evet bugün de bir pislik geldi Allah belasını versin dememeli. Onlara o gün zehir olmamalı. Heh. Anladın mı? Sen bunu anlayamazsın. Sen bunu anlayamazsın. Çünkü sen hiç ayık gezmiyorsun ki ya. Ayık değilsin ya. Ne söylediğini bilmiyorsun ya. Sen kolundaki bileziği çıkartıp al buyur diyorsun ya. Kolundaki bilezik lan. Bu nasıl bir ucuzluktur ya? Sana para gönderin mi diyorsun karşındaki insana? Ne kadar para lazım? Daha bir kere tanıdığın insana bunu diyorsan, sen çıkartıp kolundaki bileziği veriyorsan, bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum yani. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Tamam, bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Efendim Dilan Polat, Engin Polat skandalı iki haftadır, üç haftadır Türkiye'nin gündeminde. Tabii ki İsmail Saymaz böyle bir yazı yazmasa olmazdı. Güzel bir yazıyla gelmiş İsmail. İsmail'in böyle bir yazı yazması da tuhaf. Onu haberin sonunda söylerim. Türkiye aylardır şaibeli bir şekilde ve aniden zenginleşen Polat ailesinin görgüsüzlüğünü, açgözlülüğünü ve teşhirciliğini izliyor. Milyonlarca emekli yedi yüz elli bin T L maaşla nasıl geçineceğini kara kara düşünürken bu görgüsüzler kabilesinin ana kraliçesi bir günde yedi yüz elli bin T L harcadığını söylüyor.
Şimdi İsmail Saymaz konuya açgözlüler, görgüsüzler, teşhirciler diyerek başladıysa dikkat edin arkadaşlar, bir operasyonun fitili ateşlenmiştir. Yani bunların paketlenme operasyonu İSO da bundan almış olduğu destekle vuruyordur kırbacı. Tamam mı? Bak. Açlık sınırı asgari ücreti, yoksulluk sınırı memur maaşını geçti. Pazarda patatesi taneyle, karpuzu dilimle veriyorlar. Geçen yıl tavuklara yedirilen bayat ekmek bu yıl rafta satılıyor. Polatlar çaya banacak püsküvi alamayan milyonların gözlerinin içine baka baka altın tozu döktüğü kahvesini içiyor. O milyonlar, o fakir halk niye bunu izliyor? Ha? Niye bunu izliyor? Hiç oraya değinmiyorsun İSO. Hı? Bir işçi ve memurun kazancından kenara ayırıp başını sokacağı bir ev alması mümkün değil artık. Ev sahibi kiracı kavgaları cinayetlerle sonuçlanıyor. Yuvalar perperişan ve bu çiğ süt emmişler. Oo. Hanedanı bilet alacak parası kalmadığı için işine ve okuluna yürüyerek giden gariplerin memleketinde evlilik hediyesi diye birbirlerine uçak armağan edip dolardan çelenk yaptırıyor. Süt, çiğ süt emmişler. Vay. Bu görgüsüzlük milyonların öfkesini üzerine çekti. Dün kokain de içiyorum diyen kız kardeşinin serbest bıraktıktan sonra seccadeye varması kimseyi ikna etmedi. Ve hemen her yolsuzluğun finali sahnesinde gördüğümüz gibi kara paranın üzerini kutsal bayrakla örtmeye çalıştılar. Millet bayrağı çekti, aldı kirli ellerinden. Geçen üç Ekim'de Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ndeki Polatlar hakkında soruşturma açıldı. Daha sonra bu soruşturma İstanbul Anadolu Adliyesi'ne devredildi. on yedi şüpheli hakkında suç örgütü kurma, suç örgütü üyeliği suçundan kaynaklı mal varlığı aklama ve vergi usul kanununun muhalefetten soruşturma yürütüldü. Bu kapsamda Polatların mal varlıklarına el kondu. Yurt dışı yasağı geldi. Bu arada üç Ekim'de İstanbul birinci Sulh Ceza Hakimliği Savcılığı talebiyle gizlilik kararı getirildi. İddiaya göre on altı şirket mercek altında, sadece bir şirkette altı yüz elli yedi milyon T L kaynağı belirsiz para. Bir şirkette altı yüz elli yedi milyon T L. Toplam miktar bir buçuk iki milyar T L'yi bulabiliyor. Banu Parlak'a ait güzellik merkezinin kurşunlanmasının da bu kapsama alınabileceği belirtiliyor. Polatlara önümüzdeki günlerde operasyon gelebilir. Yani diyor ki İsmail Saymaz bu yazıda Ee, şimdi biz burada olaya şöyle bakıyoruz. Sadece bir şey, şirkette altı yüz elli yedi milyon, toplamda bir buçuk iki milyar T L'lik bir para. Bu para kimin parası diyoruz. Para kimin parasıysa arkadaşlar, bu paranın sahibinin kim olduğunu birilerinin öğrenmemesi lazım. Ama bunlara da yurt, yurt dışı yasağı geldi. Tamam mı? Ne olacak? Bunların bir şekilde kaçması gerekiyor. Kaçarlarsa suçlu olduklarını kabul ederler. Ama o paranın sahibi kimse, kim olduğunu bir düşünelim. Neyse, bulamadım. Siz bulduysanız buyurun yoruma yazın arkadaşlar. O paranın kaynağı kimse bunları götürecek. Yani benim İsmail Saymaz'ın bu yazısından anladığım şu arkadaşlar, kaçın. Kaçın, kaçın, alacaklar sizi. Tamam. Alacaklar sizi. Şimdi bu yazıyı İsmail Saymaz yazıyor. Bir bakıyorum Dilan Polat sosyal medyada, Instagram'da fakir olduğunu halka göstermek için fincana bak diyor, bak bu söz diyor. Bunu diyor şuradan aldım diyor. Ya bu altın tozu diyor yüz liraya satılıyor diyor. Ya diyor siz buna nasıl inanırsınız diyor. Tamam mı? Şimdi İsmail Saymaz bu yazıyı yazdı. Bu yazıyı İsmail Saymaz'a yazdıran kim? İsmail Saymaz'ın kulağına kim bunu fısıldadı? Yarın öbürsü gün operasyon gelebilir. Bilerek bu yazı yazıldı. Bunlar kaçacaklar. Kaçsınlar diye. Ve kaçarken de yakalansınlar diye. Tabii. Ya da yakalanmayacaklar. Bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi yakalanırsa bu para kiminse onun adını verir. Onun adını verirse iş daha da değişir. Yani peki bu paranın sahibi bunları yurt dışına götürecek kadar güçlü mü? Bakalım. Göreceğiz. Kaçın kaçın. on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık ve yolsuzluk olaylarının baş aktörü Reza Zarrab. Dilan Polat ve Engin Polat'a sesleniyor. Bu sektörde yenisiniz diyor. Kızım diyor Dilan Polat'a. Sen diyor kocanın parasıyla diyor başına dolardan taç yapar, Ferrari'ye biner hava atar, uçak alır, uçak verir, uçak hediye eder. Böyle yaşarsan masak da devreye girer, adın da çıkar. Adın çıkacağına canın çıksın demişler diyor. Şimdi ülkemizin yetiştirdiği ünlü iş adamlarından Reza Zarrab, Dilan Polat ve eşi Engin Polat'a böyle sesleniyorsa, Dilan Polat ve Engin Polat gibi olmak isteyen yeni isimler, tamam mı? Sırasını bekleyenler birazcık Reza abinizi, bak İbret alın, ders alın, örnek alın. Adam nasıl yürütüyorsa işini öyle yürütür. Ne diyordu Reza Zarrab abiniz? Norospunun ve siyasetçinin rüşvetini önceden vereceksin. Tabii. Ya. Ama yapacak bir şey yok. Bir kere hata ettiler. Günde yedi yüz elli bin lira harcıyorum dersen dememen lazım. Dememen lazım. Olay buralara gelir. Bakalım göreceğiz daha kimler kimler böyle paketlenecek. Daha kimler kimler böyle paketlenecek. Herkes sırasını bekliyor. Herkes sırasını bekliyor. Operasyon kapıda. Cendere, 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 cendere. Efendim Mardin'de sekiz yaşındaki kız çocuğu dokuz yaşındaki erkek çocuğuyla nişanlanmış. Aile toplanmış, alkışlıyorlar. Oda T V'nin özel haberi. Yani videoya baktığımda evet böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. O yörelerde maalesef böyle şeyler var ama diğer bir açıdan da düşündüğümde velev ki yarın Aile Bakanlığı, devlet, cenderme, polis gitti oraya ve dedi ki gel kardeşim. Çocukların yüzlerini falan buzlamışlar ama orijinal videoda çocukların yüzü açık. Gel kardeşim dedi. Aile ne diyecek? Oğlanın sünnet düğünü vardı. E, kız da heveslendi. Onu da yanına oturduk. Bunlar abi kardeş diyecekler veya teyze kızı, hala kızı, bibi kızı falan deyip olayı kapatacaklar. E kim bu olayın üzerine gidebilir? Gitsen ne olabilir? Ne yapabilirsin? Abi devlet onun bir yolunu bulur, sorur, soruştur. Ya, ya bu video ortaya çıkan bir video. Bundan önce kim bilir kaç kişi çocuğunu böyle evlendirdi. Veya bundan sonra kaç kişi çocuğunu böyle evlendirecek? Kimse kimseyi ispiyon edemez, etmez. Kimse de bundan ceza almaz. Arkadaşlar. Ha, bizim izlediğimiz bir dakikalık bir video. Belki videonun daha böyle farklı versiyonu vardır falan. O sünnet düğünü değildir de gerçekten bir düğündür falan. Oradan belki çözebilirler. Ama bizim izlediğimiz otuz saniyelik bir dakikalık bir video. Bunun yanı sıra şunu söylüyorum. Ya annesinin babasının, bak anne babası düşünmüyor çocuğunu. Siz bu kadar kafaya takmayın. Sosyal medyada çok görüyorum. Çıldıranlar, sinirlenenler. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok. Annesi babası kafaya takmıyorsa siz kafaya takmayın. Sen diyor ya Kurtlar Vadisi'nde Çakır eşine, Nesrin miydi o kızın karının adı? Nesrin'e. Sen senden çıkana sahip çık diyor. Herkes kendi çoluğuna çocuğuna sahip çıksın. Boş ver baba. Görürüz Sabah gazetesinin ikinci sayfasında, üçüncü sayfasında on yedi on sekiz yaşına geldiği zaman. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendirmez abi.
Adana'da mı başka bir yer olması lazım. Yeri tam hatırlamıyorum. Adamın bir tanesi okula dalmış, öğretmenleri dövmüş. Sebebi de kız kardeşini okutmak istemiyormuş. Şimdi bize orada arkadaşlar e, olay ne kadar vahim bir olay olsa da gerçekten hani lan bu devirde böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl iş ya? Kız çocuğunu okutmamak desek de olaya farklı bir açıdan baktığımda şunu düşünüyorum. Biz orada sadece adamın cinnet geçirmesi ve ortaya çıkan sonuç gösteriliyor. Olayın başında ne yaşandı bilmiyoruz. Olay niye buralara geldi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Biz sadece adamın okula dalıp öğretmeni dövmesini görüyoruz. Orada bir cinnet hali var. O adam o raddeye nasıl geldi, kim getirdi bilmiyoruz. Adam neden kardeşini okutmak istemiyor? Gerçekten ailecek eğitime karşı olduklarından dolayı mı? Yoksa hani böyle tipler var maalesef. Maddi durumu kötü olduğu için okutamıyor, ondan dolayı mı? Önce bunları bir bilmemiz lazım. Haberin içerisinde detaylar yazmıyordu. Ha yazıyorsa bir yerde bana Instagram'dan gönderin arkadaşlar. Baktım bulamadım. Sadece video ve videoyu paylaşanın yorumu falan var. İşte şurada adam kardeşini okutmak istemiyormuş. Okula dalmış, öğretmene vurmuş falan filan. Bir ikincisi de, bunların ikisi de olabilir. Okutsam ne olacak düşüncesi. Okutsam ne olacak? İşte burası en vahim olan, en kötü olan yer burası. Çünkü sokaklar okumuş, mezun olmuş, işsiz güçsüz dolu. Ben bunu okutacağım. dört sene, sekiz sene, on sene gidecek masraflarını karşılayacağım. Ondan sonra çıkacak. Abi ben işsiz kaldım. Abi iş bulamıyorum. Nereye gideyim? Yurt dışı düşüneyim. Şunu yapayım, bunu yapayım. Madem ben yurt dışına gidecektim, niye o zaman Türkiye'de, Türkiye gibi bir ülkede eğitim alayım? Niye o zaman? Mantıklı geliyor mu abi? He? Eninde sonunda bu ülkenin gidişatı belli. Mezun olacağım ve işsiz kalacağım. Niye o zaman okuyorum? Veya ben kardeşimi, sen kardeşini veya kardeşim kendini niye okutuyor ya? Bu dinlerken saçma gelebilir. Abi eğitim önemli, şöyle böyle ya kardeşim eğitim önemli de bir sonucu olması lazım. Benim elime kuru diplomayı verip hadi git ne halin varsa gör dedikten sonra ben okulu bitirip iş bulamadıktan sonra işsiz kalıp sağda solda sürttükten sonra en son bu işin yolu biliyorsunuz hakkın rahmeti yani. Bu sistem beni buraya ittikten sonra ben niye okuyayım diyor. Veya bu çocuk gerçekten o sebepten mi bilmiyorum. Bacısını niye okutsun? Ülkede eğitime bir güven kalmamış. Ne eğitime güven kalmış, ne sisteme güven kalmış, ne adalete güven kalmış. Hiçbir şey yok. Devlet kadro açmış, memur atıyor, Abdurrezzak bilmem ne.
Memur olarak devlete giriyor. Yabancı.
Abdel Rahman Abdel At Tey.
Ne diyor Sağlık Bakanı veya başka birisi? Biz vatandaşımız olmayan kimseyi almayız. Ya sen kendi vatandaşını aldın mı ki? Sıra yurt dışından getirip vatandaş yaptıklarını devlete almaya kaldı ya. Allah aşkına. Sen kendi vatandaşını aldın mı? Asgari ücretin on bin lira olduğu bir ülkede sen eğer on beş bin lira kira vermek zorunda kalıyorsan bu insanın üniversite okumasına gerek yok ki. Yani bu insanın eğitim almasına gerek yok. Senin zaten amacın bu insanların eğitim almaması. Bu insanlar eğitim aldığı zaman zaten sen oy kaybediyorsun. Bunu kendin itiraf ediyorsun. Asgari ücreti ne kadar aşağıda tutarsa, kira fiyatları, yaşam sıkıntısı, bunların hepsi ne kadar yükselirse insanlar o kadar eğitimden uzaklaşır. Çünkü verdiğin parayı alamıyorsun. Paranın bir maliyeti var. Allah Allah. Ben paramı harcayacağım, okutacağım, okutacağım, okutacağım. E, emek vereceğim. yedi yirmi dört mesai yapacağım. Babayım, anayım, kızım, oğlum gelecek diyecek ki işsiz kaldım. Bunu hangi anne baba ister? Ama bu lanet olası düzende bu. Ve hiçbir anne baba da çocuğunu okutmak istemez. Ondan sonra bakıyorum abi, Türkiye'nin tamamına baktığında bir uçtan bir uca. Ya doğuya gidiyorsun abi. Doğuda geline beş kilo altın takıldı, beş milyon para toplandı. Batıya geliyorsun üç tane bilezik, üç tane şey. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz abi? Ortada millet aç. Çoluğunu çocuğunu evlendiremeyenler dolu. Cennet mi cehennem mi neyi yaşadığımız belli değil. Ha, dünkü videodan dolayı bana diyorsunuz ya abi kıskandım. Lan, lan neyine kıskanacağım yani? Kaynananın oynayışını mı kıskanayım? Taktığı üç üç altı tane altını mı? Yani bilezik ne? O, bu içi boş bilezik. Doğru düzgün para da etmez. Desen bana Erzurum burma bileziği. E ya bu kadar kalın bilezikler. Onlar kaç para eder? Altının gramı yükseldi de para ediyor. <laughs> Gözüm kaldı kız. Altınlar güzel altınlar. <laughs> Ya. Şaka maka altın maltın önemli değil de. Önemli olan şu arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Gerçekten bir parti grup ve evliliği bitirmem lazım. Evlilik müessesesini sonlandırmam lazım. Tabii canım. Ne gerek var ya? Dünyanın parasını harcıyorsun ya. Bir evleneceksin diye ya. Neymiş efendim? Ne gerek var abi ya? Vallahi saçmalık lan.
Düşündürücü. Tir tir titriyorsunuz diyor hocam Halil Konakçı. Müslümanların ayağa kalkmasından korkuyorsunuz diyor. He. Ama bir gün diyor, biz askerimizi polisimizi Gazze'ye diktiğimizde, bayrağımızı Gazze'ye diktiğimizde ne olacak? Biz sokaklarında Allah'ın adını anacağız. Peygamberimize salavat getirerek yürüyeceğiz. Siz ağlayacaksınız diyor.
Tir tir titriyorsunuz. İslam'ın ayağa kalkmasından, Müslümanların gözünü açmasından, cesaretlenmesinden ödünüz patlıyor. Ben biliyorum sizi, uykularınız kaçıyor. Kudüs'ü de bu Türk bayrağını, aslanlar gibi askerimizi, polisimizi oraya diktiğimiz gün siz sadece ağlayacaksınız. Biz de zafer nidalarıyla Allah'ın adını anarak, peygambere salavat getirerek sokaklarda dolaşacağız.
Halil hocam, yani belli, anlıyorum sizi. Askeri polisi Gazze'ye sokmak için alttan veriyorsun coşkuyu, veriyorsun coşkuyu da. Yani yıllardır beklediğiniz cihat geldi. He. Buyurun. Buyurun. Ne diyordunuz? Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök inim inim iniler Allah, melekler safların yeniler Allah, İzin ver de Kabe'ni göreyim Allah, İzin ver de yolunda öleyim Allah, göster cemalini göreyim Allah, İzin ver de yolunda öleyim Allah. İzin veriyor. Buyur. Hocam buyur. Buyur hocam. Buyur git. Topla cemaatini git. Niye asker, niye polis? Yapmadın mı askerlik bu ülkede sen? Bilmiyor musun silah tutmasını? Git. Git dik oraya Türk bayrağını. Allahu Ekber de. Hazreti Muhammed'e selam, selavat getir. Ağlasın İsrail, git. Ama yok. Baba asker gitsin, polis gitsin. Şehit haberleri gelsin. Biz de onun üzerinden siyaset yapalım. Onları cennete gönderelim. İki dua çakarız, olur biter değil mi? <laughs> Ey yavrum ey. Tabii canım tabii, neden olmasın. Adam askeri polisi Gazze'ye göndermenin derdinde. Siz anca böyle gönderirsiniz. Gidemezsiniz. Yemez. Yemez. Gidemezsiniz. Suriye'ye girdik. Şunu yaptık, bunu yaptık. Orada arkanızda Amerika vardı. Amerika vardı, girdiniz. Tabii. Burada Amerika kimin arkasında? İsrail'in arkasında. Hadi gir bakayım. Git. Git destek ol. Allah Allah demesini biliyorsunuz. Ha? Ey yavrum ey.